Doğruluk arıyorsan kendinde başla. Dünyada az bulunan güzel hasletlerden biri, hatta her insanın da sahip olması gereken en önemli erdemdir dürüstlük. Arkadaş seçiminde, iş hayatında ve evlilikte güvenmemizi esas oluşturan temeldir dürüstlük. Herkes dürüst insanın ve dürüstlüğün faziletini bilirken dürüstlüğün kendi içinde başladığını ama unutuyor. Dürüstlük doğruluktan ayrılmayan, özü sözü bir olan, yani söylemi ve eylemi bir dengede olan insandır. Şimdi sayacağımız ana özelliklerden hangisi içimizde olduğuna bir bakalım. Dürüst insan asla yalan söylemez. Çevresine örnek olur ve güven verir. Kazandığı parayı hak eder, hak yemez. Karşısındaki kim durursa dursun, hoşgörülü olur ve onu asla aldatmaz. Öz eleştiri yapar, hatasını kabul eder ve değiştirir. Çıkarlar yerine de doğruyu tercih eder. Şimdi gerçekten dürüst isek, şu saydığımız noktalara karşı kendimizi sorgularız. İlk etapta erdemli insan olabilmek için çocuklarımıza ve nesillerimize bu dürüstlüğümüzü aktarabilmek için. Bir bireyin dürüst kalması yetmez. Ailecek, toplum olarak bu bencillikten sıyrılarak güzel tutum ve davranışları koruyalım. Ya sen?